Bugünkü videomuzda çok önemli bir video arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz 30, 6 ve şuradaki iki tane büyük mega evet mega kutuyu açacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün yanımda Arkan var, Ayaz'da da var. Arkan'da 50 kutu var, Ayaz'da 0 kutu var.
Çağrılıp da açalım.
Evet arkadaşlar.
Bence daha güzel olur.
Bugünkü videoda kutularımızı açacağız arkadaşlar. Bir dakika.
Sen ondan çıkman lazım. O yüzden olmuyor. Tamam. Böyle tamam.
Ne oluyor, çöktü herhalde. Tamam. Şimdi çağırdım seni.
Gelirse.
Evet gelirse. Ayaz'ı çağırmışsın, Ayaz'ı.
Ben Shelly'yi açacağım.
Ben çağırmayın.
Sen neyle açacaksın? O zaman ben de şeyle açacağım. Şansımız aynı.
Tamam. Shelly'yi seçiyoruz. Arkadaşlar açmaya ben büyük kutuyla başlıyorum.
Yine yan yana gelmişsiniz.
Tamam.
Ben büyük kutuyla başlıyorum.
Ben Mega ile başlıyorum.
Ama görmemiz lazım. Ben görmemiz lazım.
Ya annem bir dakika yan yana.
5 dakika, 5 dakika. 5 dakika daha açılır zaten hepsi.
Tamam hemen. Hazır mısın? Bak vallahi açacağız.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Ama arka kutularımız bitecek, sonra ne yapacağız? Wow, çok iyi.
Ali açalım mı? Bak video boşuna başlatmadı.
Tamam açalım o zaman ya. Hadi bak.
İlk kutuyu sen aç, ikinci ben. Ben açacağım, yemin ederim.
Açacağım bak. Yemin et.
Yemin ederim sen açarsan yemin ederim açacağım. Yemin ederim bak, yemin ettim.
Tamam ilk önce büyüklerden değil mi?
Ay, evet.
Açtım ben.
Ben de açtım. Bas.
3. Çıkmadı. 3 tane elmas.
5 elmas güzel.
Bak şu anda kaç elmasla başladık?
Aç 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 aç. Oo, hadi hadi bir tane daha aç.
27. Ben 27 ile başladım.
Tamam boş ver boş ver. Boş.
Çıkmadı.
Üçüncüyü aç hemen hemen çok hızlı. İki parmakla.
Tamam. O kadar değil. Delirme.
Ben iki parmakla. Oo, Poco çıktı.
Tamam Poco.
Poka çıktı.
Tamam sevinmek yok.
Arkadaşlar birinci karakter Poco.
Arkadaşlar birinci arkana Poco çıktı. Tamam zaten o çıkacaktı.
Açmaya devam.
1. 1. 1. 1. 1. Bana şu an çekebilirse benim sevinmem lazım.
Evet şimdi küçük kutuları başlıyor.
Ben başladım.
Yok kupa yolunda sadece mega kutuya kadar gidiyorum.
Tamam mega kutu. İlk önce megayı açalım da oranımız yükselsin Arkan.
Ya da yok bunu almayacağım.
Onu al al. Onu al bak Arkan.
Alayım mı?
Hem megayı da açarsın hem karakterini de bir tane iki tane daha çıkmış olur.
O zaman şey vereyim.
Ben de açıyorum artık.
Vallahi.
İnşallah karakter çıkar. Tamam aynen da.
Dur daha değil. Lan daha değil. Daha ben şey almadım.
500 aldık tamam.
Evet arkadaşlar ikinci karakterimiz Tick.
Arkan bir tane daha çıktı arkadaşlar kupa yolundan. Çok şu an inanılmaz heyecanlıyım.
150 şeyi aldım.
İnanılmaz. Sana çıktı zaten bir tane sen.
Evet bir tane daha büyük kutu. Bir şey çıkmadı.
Tamam. Hadi.
Lan
Bu yeni
Mega'ya gel.
mega kutuya geliyor.
Bir tane ver işte hemen.
Hadi.
Hadi.
Mega kutu.
1, 2, 3.
2 3 1 2 3.
Sana çıkacak. Çıktı.
Ya 5
Ben sevinmeyeceğim çıkarsa zaten.
5
Tamam.
0. Tamam bitti.
Ya benim üzülmem gerekiyor.
8 elmas.
Tamam 200. 200 tane kime vereyim?
Ben yine bar şey yani bu.
Tike vereceğim.
Bence
Savaş
Ya da
efsane.
kutusu.
ben B'ye vereceğim. B.
150'yi aldım.
Tamam.
Şimdi tike veriyorum.
Erkan ben bir tane mega kutu açıyorum.
Aç.
Herkes için.
Bismillah.
Buna her... Ya. Çıkmadı arkadaşlar.
Tamam 5. Evet arkadaşlar, şimdi en önemlileri geldik.
Hadi.
Sabah.
Başlıyoruz.
Küçük kutuları bana.
Sana zaten çıkacak Erkan ya. Ben şanssızım. Gerçekten ben şanssızım. Çıkmazsa şu an çok üzülürüm ya. Bir tane çıksın Allah rızası için.
Ben de üzüleceğim arkadaşlar. Bir tane çıktı, iki tane çıktı diye çok güzel. Ben 3 karakter daha bekliyorum.
Keşke yapmasaydım. Evet arkadaşlar.
Oo, Mortis! Mortis!
Mortis çıktı.
Mortis! Mortis çıktı!
Mortis!
Arkadaşlar Erkan'ın Mortis çıktı.
Mortis çıktı.
Mortis çıktı!
Tamam. Mortis çıktı.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Daha istiyor musun Erkan?
Evet, açacağım. Mortis çıktı diye açıyorum arkadaşlar.
Bana çıkmayacak ya.
Sizin için.
Yok çıktı.
Erkan. Ayaz.
12 elmas çıktı.
İnşallah hepsini
Spike çıkacak mı?
Küçük kutudan 12 elmas çıktı.
Spike. Tamam. Montaj isterse koyarlar.
Niye sevmiyorum?
Montaj isterse koyarlar.
Ama senden görmediler ki.
Montaj isterse koyarlar.
Benden gördüler.
He. Bana çıkmadı ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum.
Bana çıkmadı.
Mortis'imizi kaptık.
Bana gerçekten çıkmadı o.
İlk defa Mortis görüyorum. Şu an ellerim ayaklarım titriyor.
Acaba oranım yükseldi mi?
İyi ki de gizemli çıktı.
Bana çıkmadı Erkan.
Devam ediyoruz.
Bitti. Hiç çıkmadı.
Bitti benimki.
Hiç. O kadar kutudan hiçbir şey çıkmadı lan.
Bana Mortis çıktı.
Oo, 50 tane oldu.
Ben de kaç biliyor musun? 58.
Şu an benim üzülmem gerekli.
Evet arkadaşlar, devam ediyorum.
Bence
Hadi bir efsane
Bir
ben olsam
bekliyoruz.
tane de şuradan büyük kutu açayım mı?
Bir efsane ben
Tamam, ikimiz açacağız büyük kutudan.
bekliyorum. 3 2 1.
Sana çıktı zaten. Daha ne istiyorsun Erkan?
İstiyorum lan.
Ben biriktireceğim bir daha.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çıkar.
Ben bunları harcamayacağım. Sen büyük kutu aç Erkan, sen aç.
Harcamayacağım mı? Sen de aç.
Tamam.
Küserim.
Ben de zaten bitti karakter.
Vallahi küserim.
Bana karakter çıkmadı karakter.
Hadi ben oranıma bakıyorum.
Var.
Açtım ya, al. A çıktı.
Aa, o yıldız gücü çıktı.
Oo!
Ne istiyorsun başka?
Yıldız gücü çıktı.
Yıldız gücü mü?
Aksesuar işte. Bende daha var. Oğlum.
10-18 sana çıkmaz, çıktı zaten.
Lan yanlış. Bir şey çıkmadı.
Aa.
25 tane daha geldi. Oo, bir tane daha açıyorum.
Tamam aç.
Çıkmadı. Tamam, boşver.
Bana en sonuncusundan şey verdi.
Sağlık olsun. Mortis'imizi aldım. 3000 daha şey var.
Daha yeni rekor çıkardım ya.
Şu an yok.
Mortis! Keşke Mortis'e verseydim.
Şimdi de bir daha bekleyeceğiz. Aynı anda başlayacağız, tamam mı Erkan?
Tamam.
Bugün bir daha başlıyoruz.
3 karakter çıkardım arkadaşlar.
Ben de biriktireceğim lan bu sefer. Ben de biriktireceğim. Hadi.
Tamam Erkan hadi. Ben Rico olayım bari, ne yapayım.
Benim oranımı söylüyorum arkadaşlar. Oran kaç?
Benim oranım efsanevi 10-18.
Bir tane karakter ya.
Ali beni de çağır.
Bak ben çok istemedim ki ya.
Ali neden sevinmedin şey Mortis çıktı diye? Ha?
Sana çıktı, bana mı çıktı?
Tamam kaç? 13.
13.62 bana
Oo ben de 10-18.
Beni de çağır.
çıkabilir.
Ali beni çağır.
Videonun amacı kalmadı şu an. Kapatayım o zaman, ne yapayım?
Hazır.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ya sevdiğim karakter çıktı.
Tamam, çekmiyor.
Gizemlerden en çok Tara'yı seviyorum. Sonra Mortis'i seviyorum. Sonra Scout'u.
Ali beni çağır.
Sonra Gene, sonra Max.
Bana ne çıkarsa çıksın ya.
Tamam hazır diyorum.
Aynen de başlıyoruz Arıkan bak.
Ben yine 50 kutu biriktireceğim.
Ben de 50 biriktireceğim bundan sonra.
50.
Ben de 50.
İkimiz
Artık eşit başlıyoruz.
Ben de 50 biriktiriyorum.
de 50 biriktiriyoruz. Ayaz bizde özendi.
Mortis'i görüyor musun?
Şu an ikimizde de yeni bir şeyler var ama. Sen Arıkan sana Poco çıktı, Tik de çıktı.
Elmas kapmaca da güzel gibi.
Sen 8000 kupa çok rahat olursun değil mi?
Oo, 8000 kupa olamam lan.
Evet.
7500 oldum.
Tamam 7500 tane kasarız zaten.
O zaman kadar da 50 kutu olur yani.
Yani. Ben
Ben 3000'e kasarım, 50 kutu olur.
Ayaz sen zaten Ayaz bir maça giriyor, 20 kutu geliyor arkadaşlar. Bak şu an beraber başlayacağız ya, adalet olacak. Keşke açmasaydık ya. Hayır senin için iyi de.
Sen açak dedin, sen aç.
Açtık da.
Ben Mortis hiç beklemiyordum var ya.
Aa öldüm.
Bana bir efsanevi gelecek.
Ben Mortis hiç beklemiyordum.
Tam çıktı işte seven.
İyi bari oranım ondan düşmedi. Efsanevi. Efsanevi.
Hangisi Spike çıkıyor Arkan? Arkan bir şey diyeceğim. Sana Penny çıkmadı, Rico çıkmadı. Sen şanslısın. Şu aslında sana küçük kutulardan çıkması lazımdı.
Ama Mortis çıktı.
Yani o iki Arkan iki karakter mi Süper Ender yoksa bir tane gizemli mi? Ben de iki tane Süper Ender. İkisini de 500 yaparım 1000 kupa.
Ya öldüm. Çok vuruyorlar var ya.
Yes!
Aksesuarımı kullanacağım. Aa!
Sen çok güzel.
DFGG gol attı.
İyi bari. Ben düşük kupa olduğum için.
Sen kupa aldın, 4 kupa aldın.
Hı hı.
Ha.
Bir dakika.
Tabii ki.
Ben karakter değiştiriyorum.
Ben şeyde oynayacağım.
Şu an havam düştü. Havam sıfır şu an.
Barley'i alayım. Ya keşke şeyleri ben Mortis'e verseydim.
Sen çöküyor bende. Arkan sende kaç tane?
Barley 6 seviye oldu.
Bende 600 tane kalacak.
Baksana daha çok var. Kaç lan 7 seviye var? 7 seviye Nita var. Aha Shelly 7 yapacağım. El Primo şeyini bekliyorum. 4 oldu. 5.
Aa ben de şeyi yükselteceğim. En çok oynadığım ne var?
Ben bir de Shelly'yi yükseltiyorum.
Ben.
Artık aksesuar çıkabilir.
Bana da. Hepsini yükselttim Arkan. Aksesuar çıkma oranları da gelsin.
Ben bir de şey istiyorum.
Ben
Rosa'nınkini istiyorum.
Şunu yükselteyim. Bu önemli benim için. Çok önemli bu.
Ya 6 seviye oldu. Şu Jack'i yükseltelim.
Bibi'yi yükselteyim.
Bu da iyi.
Bibi kasarız. Sonra Ems.
Hadi yes yendik.
Ali söylüyorum.
Bekle, jeton katlayıcın kaç?
Jeton katlayıcım 0.
0 mı?
Hangi? Şu mu?
Yani.
Hı. İnşallah ben de. 600. Benimki de 600.
600 mü?
Benimki de 600.
Nasıl 600?
600 çok işte. 6 kutu gelecek.
Nasıl 600? Ne zaman çıktı lan?
İşte şeyi vardı ya.
Ha.
Kupa yolundan. Bir de neyi yükselteyim neyi?
Yok artık. Benim kaç tane 7 seviye var biliyor musun?
Bende 200 vardı, 190 var bende.
Derim.
Bak ben El Primo 7 çıkabilir aksesuar. Shelly 7 çıkabilir.
Ben de bak ben de Arkan bende Rico çıktı zaten.
De başka yeri yok. 6.
Ben de Daryl, Bull, Carl, sonracıma Bibi, Colt, Prim yok. Rosa, Barley. Evet o kadar. Ben de daha çok.
Ali beni çağır, Ali beni çağır.
Hadi Erkan girelim seninle.
Vay. Artık.
Ali beni çağır.
Şu an benim yüzümden mi? Ama yüzümden. En sonuncu büyük kutudan çıktı. Laz'da gibi oldu.
Ne?
Laz'da hesabında hayır Mortis değil.
Mortis mi?
Laz'da hesabının parası bitti.
Ne?
Son 30 taşı kalmış. Ona da büyük kutu açayım dedi. Şu an çok üzüldüm dedi. Çocuğa karakter çıkaramadım dedi. Sonra en sonuncu büyük kutudan şey çıktı. Penny mi Rico mu? Dark King öldü.
Mortis biraz daha uzun menzili olsa güzel olur.
Bir el oynayayım mı? Benim tabletimde var Mortis. Bir el oynayayım hadi.
Bu senin tabletinde var zaten. Niye oynuyorsun?
Benim tabletimde var. Piper var, Mortis var, Tara var.
Ya var işte.
Vardı ama ben onlar kasamadım işte. Onda daha çok karakter var ama daha az kupa.
Öldüm. Sakın.
Adamsın, hep ölüyorsun zaten.
Defe GG. Defe GG.
Ne lan?
Defe GG. G G G G G.
Ultisini atmasa ben tiki almıştım zaten.
Bari bir karakter çıksın ya. Ben o kadar istemiyorum ki.
Çıktı işte.
Ne çıktı? Karakter mi çıktı?
Evet. Sıfır karakter mi çıktı sana?
Ya bakayım.
Bana hiç çıkmadı. Çıksa ben onunla oynamaz mıyım?
Bakayım bakayım bakayım.
30, 36, 38 tane açtım. 2 tane mega. Abi delireceğim ya. Şu oyunu düzeltsinler. Karakterler çok zor çıkıyor ya. Başlıyoruz Arkan artık.
Şanslı ol, karakter çıksın bu kadar.
Şanslı ol. Şanslı olmak elimde mi?
Hacker oynamıyor.
Öldür o zaman, ne yapayım? No Baker. Öyle oynanmaz Arkan bak. Ver Mortis'i.
Oy bana can da geliyor. Ulti attığımda.
Gelir tabi.
O yıldız gücü değil mi?
Oynamayı bilmiyorum.
Noob değilim lan. Yürü git. Sen noobsun.
Yıldız gücü değil o. Vurunca ulti geliyor, şeye geliyor can.
Sen noobsun ha. Ben bayağı kaçtım. Of tek attı.
Tek meregek.
Peki.
Tek meregek. Tere gelerek.
Biri çekiyor mu?
Ne?
Biri çekiyor.
Hayır.
Ama kapatma.
Kapatmadın mı?
Evet.
Kayıtta vallahi.